Geçtik mi eşeysiz üremeye?
Evet.
Mesela arıları anlattım mı?
Hayır.
Partenogenezi anlattım mı?
Hayır.
Şeyi, hmm, en son rejenerasyonu mu anlattım?
Bence biz yeni geçtik, bölünerek ya da tomurcuklanmada kaldık.
Yeni geçtik diyorsun. Tamam. Şu otozom, gonozomlardan bahsettin değil mi?
Evet.
Evet.
Evet. Pazartesi gününden itibaren on ikide okul açılıyor. Size yok. Mutlu.
Hayır.
Niye? Okul olsa daha mı iyiydi?
Evet.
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 Kesinlikle.
Değil mi? Online derslerden olmuyor demek ki. Online dersler içerisinde en çok hangi dersten verim alıyorsunuz? Matematikten mi?
Fizik bence.
Bence de.
Fizikten mi?
Evet.
Evet, güzel. Fizik zaten zor bir ders. Böyle olması iyi olmuş sizin için. Ama onuncu sınıfında matematik konuları çokmuş değil mi? Yani müfredatı yoğun bir e, onuncu sınıfın matematik açısından. Biyoloji ve kimya bu sene
Bunlar.
hali yani. Düşünün. Evet. Bekleyeyim mi bakalım biraz daha? Kaç kişi oluyorsunuz normalde?
Yani daha fazla olmamız
Evet. yirmi kişi falan oluyor musunuz? on sekiz yirmi arası.
bazen.
Bazen. Biraz bir bekleyeyim bakalım kaç dakika olmuş. Gerçi E B A'dan gireceğinizi biliyorsunuz zaten değil mi?
Evet.
Yazıyor zaten programlarınızda. Evet, şimdi pazartesiden itibaren belki ders programınız değişir sizin. Çünkü on ikilere ders konacağı için okullarda online derslerin saatleri değişebilir. Şimdi en son eşeysiz üremede kalmışım. beş dakika olmuş. Eşeysiz üreme ismi de üstünden anlayacağınız gibi eşsiz. Yani erkeği ve dişisi olmayacak. Avantajı bu. Çünkü eğer eşeyli üreme olmuş olsaydı daha sperm yumurta oluşacak, bunlar birleşecek. Bu uzun bir hikaye. Eşeysiz üremede eş bulma derdi yok ve hızlı gerçekleşiyor eşeyli üremeye göre. Eşeyli üreme yavaş gerçekleşiyor. Çünkü canlının belli bir şekilde olgunlaşması lazım ki sperm ve yumurtayı oluşturabilsin. Bir de bu sperm ve yumurtanın birleşmesi gerekiyor.
Eşeysiz üremenin eşeyli üremeye göre avantajı e, hem hızlı gerçekleşiyor hem de eş bulma derdi yok. Ama dezavantajı şu, eşeysiz üreme sonucu oluşan canlıların kalıtsal yapısı ana canlıyla aynı oluyor. Yani D N A nükleotit dizilimi aynı. Ana canlı çevreye ne kadar uyum sağlamışsa yavru canlılar da ortama bu kadar uyum sağlayabiliyorlar. Bu onun dezavantajı. Eşeyli üreme niye avantajlı? Eşeyli üreme sonucunda oluşan yavrular e, kalıtsal çeşitlilikle oluştukları için çevreye karşı uyum yetenekleri daha fazla olup hayatta kalma şansları artmış oluyor. Demek ki eşeysiz ve eşeyli üreme her ikisinin sonucunda üreme olduğuna göre sayısal bir artış olacak. Eşeysiz üremenin temelini mitoz oluşturuyor. Eşeyli üreme deyince aklınıza mayoz, sperm, yumurta ve döllenme gelmesi gerekiyor. E, ama tüm bölünmeler bu şekilde mi? Hayır. Yeri geldikçe belirteceğiz. E, eşeysiz üremenin çeşitleri, e, bölünerek üreme, tomurcuklanma, rejenerasyon, sporla üreme, partenogenez ve bitkilerde vejetatif üreme. Aslında bunun birçoğunu biliyorsunuz. Belki partenogenez size yabancı bir kavram olabilir. Daha önce çünkü size bunlar e, ortaokulda anlatılıyor galiba. Şimdi eşeysiz ve eşeyli üremenin, bakalım onunla ilgili bir soru vardı. Şu yandaki soru, eşeyli ve eşeysiz üremede olayların hangileri ortak olarak, bakalım. Bakın bakalım ne diyeceksiniz. Dinliyorum.
Denizli olabilir mi hocam?
Denizli olabilir mi? Bakalım Denizli miymiş?
Evet.
Evet. Sperm ve yumurtanın birleşmesi hangi üreme? Eşeyli. Öyle değil mi?
Evet.
Popülasyon yoğunluğunun artması, yani sayısal artış her ikisinde var. Üreme sonuçta. Mayoz bölünme sonucu gamet oluşturma, mayoz kimde var? Eşeyli üremede var.
Şey,
Türe özgü kromozom sayısının korunması her ikisinde. Her ikisinde de türe özgü kromozom sayısı korunmuş olur. Tamam mı? Evet, şimdi bölünerek üremeden biraz bahsedelim. Eşeysiz üreme çeşitlerini anlatıyorum. Bölünerek üreme bir prokaryotlarda bir de ökaryotlarda var. Prokaryotlar deyince aklınıza bakteri ve arke gelmesi gerekiyor. Ökaryotlardan da bölünerek üreme yapan canlılar paramecium, amip ve öglena. Bunlar da bölünerek üreme yapan canlılar. Bakterideki eşeysiz üremede bölünerek üreme nasıl oluyor onu gösteriyor, onu anlatalım. Ama bakteriler her yirmi dakikada bir sayısını eşeysiz çoğalarak, yani bölünerek her yirmi dakikada bir sayısını iki katına çıkartıyorlar. Dolayısıyla e, her yirmi dakika sonra bakterilerin sayısal artışı geometrik dizi halinde oluyor. Yani bir bakteri var iki, dört, sekiz. Bu şekildeki artış iki üzeri n, yani geometrik artış oldu. Şimdi bakteride ne yaşanıyor bölünme sırasında onu anlatıyoruz. Bakterilerde mitoz yok. Neden? Çünkü bakterilerin çekirdeği yok.
Hani mitozda hatırlıyorsanız çekirdek zarı erir, çekirdekçik erir, kromatin iplik kromozom olur, iğ iplikleri oluşur falan. Bu hikayelerin hiçbiri bakteride yok. Çünkü bakterilerin çekirdeği yok ve bakteriler iğ ipliği oluşturmuyor. Dolayısıyla bakterilerdeki şu anda eşeysiz üreme bir mitoz değil. Mitoz da gerçekleşmiyor. Önce bakterinin sitoplazma hacmi. Bakteri önce e, ne yapıyor? Sitoplazma hacmini arttırıyor. Yani sitoplazma miktarını arttırıyor. Sitoplazma miktarı arttıktan sonra D N A'sını eşliyor. D N A eşlendikten sonra bu eşlenen D N A'lar zıt kutuplara doğru yönelmeye başlarken hücre zarı ve hücre çeperi içeriye doğru çöküp sitoplazma bölünmesi oluyor. Sonuçta iki bakteri oluşuyor. Bu bakteriler kalıtsal açıdan birbirinin aynısı. Anlamayan var mı bunu? Burada bir sorun yok galiba. Basit zaten bir bölünme. Bakterilerde e, eşeysiz üreme mitozda gerçekleşmiyor. Çünkü bakteriler prokaryot. Prokaryot oldukları için çekirdekleri yok ve bakteriler bölünürken iğ ipliği oluşturmaz. Bu da önemli. Yandaki soruya bakalım. Bakterilerin ikiye bölünerek üremesi sırasında aşağıdaki olaylardan hangisi gerçekleşmez? Söyleyin bakalım.
Edirne.
Edirne.
Neden?
Edirne.
Neden?
Çekirdek.
Bakterilerde bir çekirdekleri yok.
Çekirdekleri yok.
Güzel. Bakterilerde zar sistemi yok. Dolayısıyla çekirdek yok ki çekirdek olmadığına göre zar da yok zaten. Evet. Bakın şeydeki sorular da böyle oldukça kolay yani ÖSYM'nin soruları da böyle geliyor. Şu soruya bir bakalım. Bu iki bin on yedinin sorusuymuş bakın. Şimdi diyor ki bakterilerin diyor çoğalmasını engellemek isteyen bir öğrenci Petri kaplarına yetiştirdiği çeşitli bakteri türleri üzerine farklı maddeler uygulamaktaymış. Aşağıdaki maddelerden hangisinin evet hiçbir bakterinin çoğalmasını engellemesi beklenemez?
Ceyhan hocam. C.
Niye? Çünkü bakterilerin ipliği yoktu. Tamam mı? iki bin on yedideki soru da bu. Bakterilerin ipliği yok. Bakterilerde mitoz yok. Çekirdek yok. Zarlı organel yok. Organel olarak sadece ribozom taşıyor. Başka herhangi bir organeli yok biliyorsunuz. Şimdi e, bölünerek üremenin içerisinde bir de biliyorsunuz ki paramesyum, amip, öglena vardı. Paramesyum, amip, öglena ökaryot ve bunlar bir hücreli canlılar. E, bunlar nasıl bölünüyorlar? Şimdi bunlarda da tam bir mitoz yok. Bunlardakinin ismi amitoz. Niye bunlarda tam bir mitoz yok? Çünkü yine çekirdek zarı erir, çekirdekçik erir falan gibi hikayelerin hiçbirini bunlar yaşamıyor. Paramesyum, amip, öglena'da bölünerek üreme şu şekilde gerçekleşiyor. Çekirdek uzuyor. Sonra uzayan çekirdek ikiye bölünüyor. Sonra sitoplazma ikiye bölünüyor. Ve derken elinizde iki tane paramesyum oluşmuş oluyor. Burada çekirdek zarı erir, çekirdekçik erir, kromatin iplik kromozom olur falan. Bu hikayelerin hiçbirini bunlar da yaşamıyor. O yüzden e, ökaryotlarda tam bir mitoz yoktur diyebiliriz. Bunun ismine amitoz deniyor ama müfredatta amitoz olarak belirtmiyor.
Kanser hücreleri de böyleydi hatırlıyorsanız. Kanser hücreleri de hatırlıyorsanız çok hızlı bölünüyorlardı. Çekirdeği uzuyor. Çekirdek Dolayısıyla paramesyum, amip, öglena için avantajı ne oldu? Mitoza göre daha hızlı bir bölünmeydi bu anlattığımız. Bu kısmı da anladık mı? Evet.
Evet.
Tamam. Şu yan tarafta bir soru var. Aşağıdaki organizmalardan hangisi ikiye bölünerek çoğalamaz? Hangisi?
Arıyor.
Planaria, yassı solucan.
Kanarya.
Evet, planaria yani C şıkkımız. Çünkü yassı solucanlarda e, bunlar ya hermafrodit eşeyli üreme yapıyorlar ya da rejenerasyon yapıyorlar. Şimdi biraz da tomurcuklanmadan bahsedelim. E, tomurcuklanma bir eşeysiz üreme çeşidi. Kimlerde var? Bira mayası, hidra ve mercan gibi omurgasız hayvanlar da var. Hidra ve mercan sölenter yani omurgasızların bir grubu. Bira mayasındaki hani tomurcuklanma oldukça basit. Bira mayası bir hücreli bir mantar çeşidi. Bira mayasının üzerinde bir tane çıkıntı oluşuyor. Bu çıkıntı ne oluyor? Daha sonra yeniden bu da tomurcuklanarak üremiş oluyor. Hidra'daki üremeyi anlatacağız. Hidra biraz daha özel bir şekilde üreme yapıyor. Hidra omurgasız bir hayvan arkadaşlar. Denizde yaşıyor. Şimdi hidranın üzerinde görüyorsunuz vücudunun yan tarafında bir çıkıntı oluşuyor. Bu çıkıntı arkadaşlar tomurcuk adını alıyor. Eğer bu çıkıntı hidra üzerinde kalıp onunla beraber yaşamaya devam edip tomurcuklanırsa bu çıkıntının adı polip oluyor. Polip. Ama bazen de hidra üzerinde olan çıkıntılar, oluşan çıkıntılar hidradan ayrılıyorlar. Suda serbest yüzmeye başlıyorlar. İsmi medüz oluyor. Sonra medüz de büyüyüp deniz anası oluyor. Ama medüzler tomurcuklanma yapmıyor. Ana canlı üzerinde bir çıkıntı oluşuyorsa o zaman bu tomurcuklanmayı anlatıyordur. Tomurcuklanmayla üreyenler kimler? Bira mayası ve hidra. İki tane canlı aklınızda kalırsa zaten soruları yaparsınız diye düşünüyorum. Şimdi başka bir eşeysiz üreme çeşidi olan rejenerasyondan bahsedelim. Rejenerasyon arkadaşlar yenilenme demek Türkçesi aslında. E, rejenerasyon bazı canlılarda üremeyi sağlamıyor. Bazı canlılarda üremeyi sağlıyor. E, ilkel canlılarda üremeyi sağlarken gelişmiş canlılarda üreme amaçlı değil. Mesela bizim bir kemiğimiz kırıldı. Kırılan kemiğin tamir olması rejenerasyon demek. Bir yeriniz kesildi. O kesilen bölgenin tamiri rejenerasyon. Bizde doku düzeyinde rejenerasyon var. Yani sadece doku tamiratı var.
Ancak mesela kertenkelede kertenkelenin kuyruğu kopunca o kuyruğunu tamamlıyor. Orada da organ düzeyinde rejenerasyon var. Yine üreme amaçlı değil. Fakat yassı solucanlarda ve deniz yıldızında üreme amaçlı oluyor. Bakın yassı solucanı ikiye bölmüş. Her bir parça kendini tamamlamış. O zaman burada bir solucandan iki solucan oluştuğu için burada üreme amaçlı. Deniz yıldızını biliyoruz. Deniz yıldızının bir parçası koptuğu zaman bu kopan kol kendini tamamlayıp bir deniz yıldızı oluştururken o e, kol da kendini tamir ediyordu. E, şimdi dolayısıyla bu da organ, bu anlattığımız rejenerasyon da sistem düzeyinde rejenerasyon. Rejenerasyon üçe ayrılıyor. Sistem düzeyinde, organ düzeyinde, doku düzeyinde. Bizler doku düzeyinde rejenerasyon yapabiliyoruz. Canlının gelişmişliği arttıkça rejenerasyon yeteneği azalıyor. Yani kertenkele mesela kuyruğunu tamir edebiliyor. Ama biz sadece kırılan kemiği tamir edebiliyoruz. Yaraları onarabiliyoruz ya da hücrelerimiz yenileniyor. Mesela al yuvarlar yüz yirmi gün yaşıyor. yüz yirmi gün sonra yerine yenisi yapılıyor. O da işte rejenerasyon olmuş oluyor. Bu kısmı anladık mı? Şimdi mesela kolunuz koptu. Bu koldan yeni bir siz oluşsanız ya da kolunuz kendini tamir etse müthiş bir şey olurdu. Biyolojinin çalışmalarından bir tanesi de bu. Bilim kurgu filmlerinde X-Men'in mesela hani eli kesiliyordu, o hemen hemen kendini tamir ediyor. Rejenerasyon yeteneği oldukça hızlı. E, o zaman demek ki yarın öbür gün biyolojik çalışmalarda bunlar da yapılabilir. Ya kertenkeledeki gen bize belki nakledilecek. Genetik mühendisliği sayesinde belki biz de e, organımızı e, ne yapabileceğiz? Bu şekilde rejenere etmiş olacağız. Şimdi bununla ilgili birkaç tane soru bakalım. Şu yandaki soruya bakıyoruz. Rejenerasyon örnekleri olan olaylarından hangileri eşeysiz üremeyi sağlar? Söyleyin bakalım.
Denizli.
Evet. Biliyorsunuz ki, biliyorsunuz ki rejenerasyon üreme amaçlı olarak bir planaryada var, bir de deniz yıldızında var. iki ve dörtte var. Bunu herhalde anladınız. Anlamayan var mı? Bunda bir sorun yok. Bakalım başka bir soru çözelim. Pardon. Evet. Hayvanlar alemine ait canlıların rejenerasyon yeteneklerini çoktan aza doğru sıralayın diyor. Evet. Rejenerasyon yeteneği biliyorsunuz canlı geliştikçe azalıyor. Rejenerasyon yeteneğini çoktan aza kıyaslayacaksanız canlıları basitten karmaşığa sıralayacaksınız burada. Hangisinin rejenerasyon yeteneği en yüksek?
Yani
Planaryanın deniz yıldızı.
Planarya daha basit. dokuzda omurgasız hayvanların sınıflandırması.
Aa,
Planarya, deniz yıldızı, kertenkele. Zaten kertenkele de biliyorsunuz içlerinden gelişmiş olan kertenkele. Dolayısıyla onun rejenerasyon yeteneği en az olduğunu biliyorsunuz. Ama planarya ve deniz yıldızını nasıl sıralayacağız? Omurgasız hayvanlar sünger, sölenter, solucan, yumuşak çalar, ee, sonra eklem bacaklar ve derisi dikenler olmak üzere e, gruplara ayrılıyorlar. Solucanlar yani derisi dikenli olan deniz yıldızından daha basitler. Tamam mı? Bu biraz dokuz bilgisiyle de alakalı. Yani dokuzda sınıflandırmayı e, basitten gelişmişe hatırlarsanız bu soruyu daha kolay yaparsınız. Geçiyorum. Tamam mı?
evet.
Evet. Bu saatte bakıyorum ölü gibisiniz. Öyle mi? Son saatiniz mi sizin? Bundan sonra var mı dersiniz? Yok değil mi?
Yok.
Daha da olsun ama bazı sınıflarda benim dersim şeyde başlıyor. E B A'da şeyde başlıyor. altıda başlayan derslerim de var benim. Dolayısıyla bu da iyi bir şey yani. Evet, sporla üreme. Şimdi sporla üreme, spor dediğimiz özel bir üreme hücresi. Spor, özel bir üreme hücresi. Dayanıklı bir çeperle kaplı, canlı çok sayıda spor oluşturarak üreme şansını arttırmaya çalışıyor ve döllenme yapmaksızın yeni canlıyı oluşturabiliyor. Mesela bir yumurta hücresi normal koşullarda kendi başına bir canlıyı oluşturabilir mi? Oluşturamaz. Ya da bir sperm kendi başına bir canlı oluşturabilir mi? Oluşturamaz. Ama spor bir üreme hücresi çeşidi ve hiç döllenme yapmak, döllenme yapmadan yeni bir canlıyı oluşturabiliyor. Şimdi bazı canlılarda spor dediğimiz üreme hücresi mitozla oluşturuluyor. Mesela şapkalı mantarlardaki sporlar mitozla oluşturuluyor. Mitozla oluşturulduğu için kalıtsal çeşitlilik sağlamıyor. Ee, ama mesela eğrelti otu ve karayosunu gibi canlılarda ise sporla üreme var fakat oradaki sporlar mayoz bölünmeyle oluşturuluyor. O halde bazı canlılar sporları mitoz bölünmeyle, bazı canlılar da mayoz bölünmeyle oluşturuyor. O zaman sporlarını mayozla oluşturan bir canlıda kalıtsal çeşitlilik sağlanır mı? Evet. Tamam mıdır? Demek ki her sporda eşeysiz üremeye girmiyormuş. Bazı sporlarda mayozla oluşturuluyor. Mayozla oluşturulduğuna göre o zaman onlarda kalıtsal çeşitlilik oluşur. Ve sporlar döllenme yapmadan yeni bireyi oluşturabiliyorlar. Bu da önemli bir özellik.
Sporlu üremeyi kimler yapıyor? Mesela mantarlarda sporlu üreme var. Karayosunu, eğrelti otu gibi bitkilerde de sporlu üreme var. Yine e, mesela plazmodium var, sıtma hastalığına sebep olan bir hücreli canlı. Bunda da sporlu üreme var. Şimdi asıl partenogeneze gelelim. Partenogenez hiç bilmediğimiz bir şey ve bundan daha çok soru geliyor. Partenogenez şu arkadaşlar. Bir yumurta hücresi hiç döllenme yapmaksızın yeni bir birey oluşturabiliyor. Normal koşullarda yumurta hücresi, mesela bizim yumurta hücremiz sperm olmadan e, şeyi oluşturabilir mi? Bebek oluşabilir mi bizde? Oluşamaz. Ama bu partenogenez yapan canlılarda yumurta hücresi döllenmeden ne yapabiliyor? Yavru bireyi oluşturabiliyor. Dolayısıyla partenogenez eşeysiz üreme içinde alınmış ama hala bazı kesimler buna eşeyli üreme diyorlar. Ama bizim müfredatımız eşeysiz üreme içinde almış. Bu partenogenez kimlerde var? Mesela eklem bacaklar, yani böcekler grubunda var. Ne bileyim işte bir e, karıncada var, bal arısında var ama omurgalılarda da var. Omurgalılarda balık, kurbağa, sürüngen ve kuş türlerinde hepsi, yani bir memelilerde yok. Onun dışındaki omurgalı grupların hepsinde var. Mesela tavuklar bazen e, hiç döllenme yapmaksızın yumurta üretiyorlar. Bu yumurta hiç döllenmeyen kertenkele türleri var. Bu kertenkele türlerine biz Amazon kertenkelesi diyoruz hatta. Bunlar sadece dişi bireylerden oluşuyor. O zaman demek ki omurgalılarda da partenogenez varmış. Ama en çok kimi anlatıyoruz? Partenogenezde arkadaşlar bu bal arılarındaki partenogenezi bileceksiniz. Diğerleri hakkında da bilgi vereceğim. Çünkü bazen testlerde onlar da çıkıyor. Şimdi bal arıları için partenogenezi anlatıyorum. Tamam mıdır? Bunu dikkatli dinleyin çünkü buradan soru geliyor. Buradan testlerde falan da en çok buradan soru geliyor. Şimdi arı, bir arı toplumunda biliyorsunuz kraliçe arı var, erkek arı var, işçi arı var. Kraliçe arı biliyorsunuz ki üretken, yani kraliçe arının görevi yumurta hücresi oluşturmak. Erkek arıların görevi sperm oluşturmak. İşçi arıların görevi kovanı temizlemek, bebek arılara bakmak, aynı zamanda bal yapmak gibi görevleri var. Ama işçi arılar kısır. Fakat erkek arının kromozom sayısı N, işçi arınınki iki N. Hayat döngüsünü şuradaki şemayı var ya arkadaşlar, ezberlemiş olmalısınız ki soruları çözebilirsiniz. Bazen çünkü soru vermeyecek şemayı. Şimdi arıların kromozom sayısı iki N'di. Kraliçe arılar mayoz bölünme geçirerek yumurtaları oluşturdu. Bu toplulukta erkek arıların kromozom sayısı N. N olan bir şey mayoz geçiremiyor. Dolayısıyla erkek arılar mitoz bölünmeyle spermleri oluşturuyorlar. Şimdi bu spermlerden bazıları yumurta hücreleriyle birleşiyor. Normal yumurta hücresiyle sperm birleşiyor. Biz bu olaya döllenme diyoruz. Sonuçta zigot oluştu. Zigotun arkadaşlar, zigotun cinsiyeti dişi. Yani bu zigottan oluşan embriyolar, zigottan embriyolar mitoz bölünmeyle oluşturuluyor biliyorsunuz. Bu zigottan oluşan embriyoların hepsi dişi. Bu dişilerin bir bölümü polenle beslenirse işçi arı oluyor. Bu dişiler eğer arı sütüyle beslenirse de kraliçe arı oluyor. Bu şekildeki polenle ya da arı sütüne beslenip de işçi ya da kraliçe arı olmaya biz modifikasyon diyoruz. Bu olayın ismi modifikasyon. Tamam mı? Şimdi buna göre e, yumurta hücrelerinin bazıları döllenmeye katılırken bazıları hiç döllenmeden erkek arıyı oluşturuyorlar mitoz bölünmeyle. İşte buna partenogenez deniyor. Bakın yumurta hücresi dişiye ait bir hücre. Kromozom sayısı N. Mitoz bölünmelerle hiç döllenme yapmaksızın ne yapmış oluyor? Erkek arıyı oluşturuyor. Dolayısıyla bu olaya da partenogenez deniyormuş. Bunu biraz anladık mı?
Evet.
Evet. Biraz anladık. Hadi o zaman biraz soru çözümle bakalım ne anlamışsınız görelim. Bal arıların üremesinde, yandaki soru şu açık olsun da buradan görün. Bal arısı üremesinde yapıların hangilerinin oluşumu sırasında çeşitlilik oluşur? Evet, dinliyorum.
Bir üç mü?
Şimdi spermler zaten mitozda oluştu. Öyle değil mi? Zaten şekilde var. Mitozda oluştuğuna göre burada kalıtsal çeşitlilik olmaz. Ama yumurta hücresi mayozla oluştu. Zaten zigotla döllenme sonucu oluştu. O zaman burada çeşitlilik kimde var? Yumurta hücresinde ve zigotta var. Anlamayan var mı bunu? Bak şemada yazıyor zaten. Spermlerini adamlar nasıl oluşturuyor? Mitozda. Mitozda kalıtsal çeşitlilik yok. Yine yandaki soruya bakalım. Bir arı kovanında aynı kraliçe arıdan oluşan sağlıklı iki erkek arının özelliklerinden hangileri kesin olarak aynıdır? Bir arı kovanında aynı kraliçe arıdan oluşan sağlıklı iki, iki erkek arının. Evet. Şimdi erkek arıların kromozom sayısı n olduğuna göre, tüm erkek arıların kromozom sayısı n olduğuna göre burada bir farklılık olmaz değil mi?
Hayır. Evet.
Evet. E, gerçekleştirdikleri bölünme çeşidi diyor. Gerçekleştirdikleri bölünme çeşidini düşündüğün zaman erkek arılar zaten ne yapıyor? Mitoz bölünme yapıyor değil mi?
Evet.
Tamam.
Evet. Evet.
Ama D N A nükleotit dizilimleri aynı mı olur?
Hayır.
D N A nükleotit dizilimleri aynı olmaz.
Evet.
Neden? Bakın buradaki yumurta hücreleri üç tane yumurta hücresi kalmıştı ya. Bunların her birinin erkek arı oluşturduğunu düşünelim. Bunlar erkek arı oluşturmadı mı?
E, mayoz oluştuğuna göre zaten bu yumurtalar kalıtsal açıdan birbirinden farklı. Bunların oluşturdukları erkekler de birbirinden farklı olur. Tamam mı?
Tamam.
Evet. Bu önemli. Hep bunu soruyorlar. Bakın şu oluşan dört tane yumurtadan bir tanesi döllenmeye katıldı. Üç tanesi her biri gelişerek bir erkek arıyı oluşturdu. Peki bu erkek arıların kalıtsal yapısı aynı olmaz. Neden? Çünkü yumurta hücreleri mayozda oluştu. Ondan kaynaklı. Peki partenogenez olayı ile ilgili hangisi doğrudur? Bakın bununla ilgili soru çok demiştim size. Döllenmemiş yumurta hücresinden mitoz bölünmelerle yeni bireyin oluşmasıdır. Doğru mu?
Evet.
Tamam. Basit bir üreme çeşidi olup sadece omurgasız hayvanlarda var. Doğru mu?
Hayır.
Sadece kelimesi biyolojide tehlikeli. Hem omurgalılarda hem omurgasızlarda var. İki hücre arasında sitoplazmik köprü kurulur. Hiç böyle bir şey anlattım mı size?
Hayır.
Hayır. O zaman demek ki doğru olan görüyorsunuz ki yalnız birmiş.
Yalnız.
Devam edelim. Bir kovandaki kraliçe arı özelliklerinden hangileri ile işçi arıdan ayırt ediliyormuş? Kraliçe arı ve işçi arının arasındaki farkları soruyor yani. E, diploid yapılı olma. Kraliçe arı iki N, e, işçi arı da iki N değil mi?
Evet.
Evet, bir farklılık yok burada. Ama kraliçe arı biliyorsunuz, kraliçe arı mayozla gamet oluştururken işçi arılar biliyorsunuz kısır.
Kısır.
Değil mi? O zaman gamet oluşturma ortak bir özellik değil.
Evet. İki.
Kraliçe arı biliyorsunuz ki ya da işçi arı her ikisi de döllenme sonucu oluşmuyor mu?
Evet.
Her ikisi de döllenmeyle oluşuyor. Ne böyle Allah'ım.
Hı.
Sonra üremeye katılma. Hangisi verimliydi? Hangisi üremeye katılıyor?
Kraliçe.
Kraliçe arı verimli, işçi arımız kısır. Yani onun adamın işi biliyorsunuz ki kovanı temizlemek, bebek arılara falan bakmak. Evet, hangi yönden ayırt ediliyor? Yani kraliçe arı ve işçi arasındaki farklar ne oluyor? Gamet oluşturma ve üremeye katılma. Bu her ikisi için bir fark. Şimdi başka partenogenezler de var demiştim. Bu partenogenezlerden de bahsedeyim. Mesela bu haploid partenogenez. Neden? Çünkü e, yumurta hücresi N mitoz bölünme geçirip erkek arıyı oluşturdu. Bir de diploid partenogenez var. Diploid partenogenez arkadaşlar mesela kimde var? Bir kertenkele türünde var. Onu anlatalım. Bir kertenkele türü var. Bu kertenkele türlerinin hepsi dişi. Yani bu toplulukta erkek kertenkele yok.
Şimdi normalde biliyorsunuz ki e, omurgalı canlılarda yumurta hücresi oluşurken üç tanesi küçük, bir tanesi büyük oluşuyor. O üç tane eriyor, bir tane yumurta kalıyor, o döllenmeye katılır. Şimdi diyor ki bu diyor kertenkele türünde e, yumurta hücresi oluşurken üç tane küçük yumurta hücresi, bir tane büyük yumurta hücresi oluşuyor. Öncelikle şu oluyor, o topluluktaki bir kertenkele erkek gibi davranıp diğer dişi bir kertenkelenin yumurtlamasına sebep oluyor. Sonra dişi kertenkele yumurtladığı zaman dört yumurta hücresi oluşuyor. Bunlardan üç tanesi küçük. Bunun ismi kutup. Gidip bu kutup hücresiyle büyük olan yumurta hücresi birleşiyor. N artı N, iki N dediğimiz zigot oluşuyor. Ama bu oluşan zigot tabii ki dişi. Bakın bu da diploid partenogenez. O zaman demek ki partenogenez sadece arılarda olmuyor. Bak kertenkelede de var ve bu kertenkele türlerinin hepsi dişi arkadaşlar. Bu toplulukta erkek kertenkele yok. Onların ismi o zaman Amazon kertenkelesi olsun. Değil mi? Şunu da anlıyoruz herhalde bakın şu örnekten. Yani sperme ihtiyaç duymadan da görüyorsunuz ki canlı üreme yapabiliyor mu? Yapabiliyor. Bakın yumurta hücresi hiç döllenmeden yeni bir birey oluşturabiliyor. O halde aslında artık günümüzde görüyorsunuz spermsiz üremeler de olabilir. Erkeklere artık ihtiyaç yok arkadaşlar. Duydu mu erkekler? Bu sizi pek etkilemedi galiba. Yarın öbür gün belki hiç erkeklere ihtiyaç duymadan üreme olacak.